Katman listesi videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bugün Labubu'mla beraber labubu katman listesi yapacağız. Önümüzdeki Labubuları elindeki Labubu'yla katmanlara sıralayacağız.
Merhabalar.
Ve katmanlarımız tatlı, sinsi, sevimsiz ve cık olarak dörde ayrılıyor. Bu arada cıkı anlamayanların hemen Türkçe mealini yapayım. Anladığınızı varsayıyorum ve ilk labubuyla başlıyoruz. Her yerde gördüğümüz bu turuncu labubu. Sence bu turuncu labubu senden daha mı tatlı? Sanmıyorum. Bence tatlı değil de biraz sinsi gibi duruyor. Bence benim labubum daha tatlı arkadaşlar. O yüzden bunu sinsiye almak istiyorum. Oo bak bu biraz tatlı olabilir. Çok üzülme ama sen de tatlısın ama o da tatlı. O yüzden seni tatlıya alalım. Pembiş labubu geldi. Abi senin de rengin çok güzel. Onun da rengi çok güzel ama o da tatlı. Üzülme bak. Yani buna sinsi de diyemeyiz, sevimsiz de diyemeyiz, cıka da koyamayız. Bu tatlı bence. Gri labubu geldi. Abi bu sinsi değil. Sevimsiz de değil. Labubuların hepsi çok tatlı. Baksana da şuna abi. Ama cıka da girmez. Sevimsiz de olabilir. Oğlum bu labubuların hepsi tatlıysa niye sevimsiz diye katmam lazım? Neyse cıka koyalım abi. Ve beyaz labubu geldi abi. Bence beyaz senden daha tatlı ama yok abi bu daha tatlı. Ama o da tatlı arkadaşlar. O yüzden onu tatlıya koyacağım. Ve mavi labubu geldi. Seninle aynı renk mi? Yok seninle aynı değil. Senden biraz daha bir açık ama senin rengin daha güzel. Açık rengi çok sevmem. O yüzden bunu cıka, yani bu da güzel de o kadar değil. Bunu sevimsize koyayım o yüzden. Şimdi bej rengi geldi galiba. Bej rengi. O kadar iyi mi bej ya? Beji de herkes seviyor ama ben sevmiyorum abi. Herkesten bana ne? Ben sevmediğim için ben bunu cıka koyacağım. Ve evet diğer sinsi labubu geldi. Seni de hemen seni diğerinin yanına koymak istiyorum. Şimdi sinirli labubulara geldik galiba. Biraz böyle yüzleri daha tuhaf duruyor. Ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu da sanki biraz sinsi gibi duruyor ya. Ben buna da çok güvenmedim. Seni de sinsi alacağım. Beyaz geldi abi. Kendisi beyaz, gözleri pespembe. Bu acayip tatlı. Ben bunu direkt tatlıya koyacağım. Şimdi de koyu mavi geldi galiba. Ben abi yok bu da... Yok bunu da beğenmedim. Oo bak bu güzel ama. Bu labubuyu beğendim. Bunu sence nereye koyalım labubu? Hadi lan oradan ne cıkı görmüyor musun? Çok tatlı bu. Hop tatlıya bağlayalım. Ay bir tatlı labubu daha geldi. Buna ne diyorsun? Buna ben sana sormayacağım. Sen kendine güzel diyorsun, diğerlerine kötü diyorsun. Ben bunu o yüzden kendi fikrime göre... Abi bence bu da tatlı ya. Abi hepsi tatlı ya. Bu nasıl bir labubu? Abi bence bu da tatlı. Bu da mor rengi ya. Bu da tatlı ya. Bu ne olabilir? Yani o kadar güzel değil bence. Sen de benim gibi düşünüyorsundur zaten. Ben bunu cıka koyacağım. Cık, lan yanlış aldım bu. Oo bu secret versiyon galiba. Özel versiyon. Bu aralarında en iyisi. Ben zaten bunu istiyordum ama bana bu geldi. Seni istediğim için tatlıya koyacağım. Of kıpkırmızı renkli bir labubu geldi. Bu da sinsiye benziyor bence. Bu da kötüdür. Ben bunu da sinsiye koyacağım. Ay bir tatlı labubu daha geldi. Oğlum bu da çok tatlı ya. Gerçekten bu da çok tatlı. Bu çok renkli ya. Böyle ben bilmiyorum. Bunu o kadar beğenmiyorum. Bunu sevimsiz atacağım ben. Ve şimdi benim elimdeki labubu geldi. O yüzden bunu sen koy. Bunu nereye koyalım?
Yani zaten tatlıya koyacağını ben de biliyordum. Ben de tatlıya koyacaktım. Hatta en başa koyuyorum senin için. Aha işte mor labubu bu abi. Bu mor labubu. Bunu direkt tatlıya koyuyorum. Oo yalnız şu anki gelen labubu da böyle bir açık yeşil, biraz mavimsi gibi. Bu da güzel. Bunu da tatlıya koyacağım. Beyaz labubu ama çok da iyi bakmıyor. Böyle biraz şeytan gibi bakıyor. Bunu sinsiye koyalım mı arkadaşlar? Koyalım bence. Kahverengi geldi. Kahverengiler zaten sinsi. Bu ne abi? Bu nasıl bir labubu lan? Beğenmedim bunu. Bunu cıka koyacağım. Bunu da beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bak bu biraz böyle sinsi gibi bakıyor ama renginden dolayı ben bunu tatlıya koyacağım. Yanındaki de pembe. O da aynı renk galiba. Onu da tatlıya koyacağım. Abi bu da tatlı, bu da tatlı, bu da tatlı. Sizi beğenmedim. Ben sizi sevimsize koyacağım. Vallahi beğenmedim. Bu zaten sinsi arkadaşlar. Bunu direkt sinsiye koyuyorum. Ama benim labubum geldi. Seni hemen tatlıya koyuyorum. Bu da secret özel versiyondu galiba. Bunu da tatlıya koyuyorum. Seni sinsiye koyuyorum. Seni cıka koyuyorum. Seni sevimsize koyuyorum. Seni cık, seni cık, seni cık. Oğlum seni cık da çok tuhaf anlaşıldı. Evet, benim labubu katman listem bu şekildeydi. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Evet labubum, senin de hoşuna gitmiştir umarım. Sen de beğenmişsindir. Bak seni bir de en başa koydum ya. Seni beğenmen lazım. Şimdi bir de sizlerle birlikte labubu'nun geçmişten günümüze geçirdiği evrime bakacağız. 2015 bebek labubuyu görüyorsunuz. Gerçekten çok tatlı ama bir yandan da çok sinsi. Bu kahverengili olan. Ve yüzündeki o kızgın ifadeyi gördünüz değil mi? Suya elektrikli bir şey attı ve denizdeki kişi çarpıldı. 2021'de labubu yine çok tehlikeli duruyor. Çocuk rüyasında da <laughs> bunu görüyor. Çok tatlı abi ya. Ama labubu niye arabayla kızı ezmeye çalışıyor abi, ne oluyor? 2021 ooo! Arkadakini bantlamış abi, mahsur ne oluyor? 2051'de de dedenin takma dişlerini çalmış. Ne alaka abi, senin dişlerin var ya zaten. Hem de çok sinsi. Şey sivri pardon, sinsi aklımda kaldı. 2070'te de her zamanki gibi dünyayı yok ediyor. Ama özel bir robot bir şeyler almış. Güçlendirme almış. O polisler yine gelecek mi derken evet labubu. Bak görüyor musun? Bak sen de uslu durmazsan böyle ölürsün. Bak gördün mü? Köpeğin ağzına bak. Abi ve kemikleri çıkmış abi. 2161'de yok olmuş.
Labubu, labu labu labubu, labubu, labu labu
Bu niye açık geldi lan? Orijinal mi çakma mı diye soracaktım da sormama gerek kalmadı. Şu şekilde isimleri var. Ben şu secret'ı çok merak ediyorum ya. Paketi bu şekilde dandik bir paketlenmesi.
bu bu.
Of, aşırı tatlı oğlum. Şuna bakın. Ben bunu yerim ya. Daha fazla bu tatlı labubularla ilgili videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini tüm haline getirmeyi unutmayın. O zaman söylüyorum, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.